Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy, Aydın Doğan Vakfı ve Türkiye Gazeteciler Cemiyeti İşbirliği ile düzenlenen 32. Genç İletişimciler Yarışması'nda 8 derece elde eden İletişim Fakültesi öğrencileriyle bir araya geldi. Üniversite başarılarının öğrencilerin çalışmalarıyla daha kıymetli hale geldiğini söyleyen Rektör Aksoy, Selçuk İletişim'in bu tür ödülleri geleneksel hale getirdiğini belirtti.
Yine Selçuk Üniversitesi Mustafa Aydın imzasıyla çıktı. Haymatlos.
Bizim İletişim Fakültemiz geçmiş dönemden itibaren artık bu tür ödülleri gelenekselleştirdi. Fakat biz şunu görüyoruz ki bu eğitim çıtasında ve kalitede hiçbir şekilde dönemler değişse de zaman geçse de fakültemiz ödün vermemiş. Sizden önceki büyükleriniz bu ödülleri alıyordu. Sizler de o geleneği devam ettiriyorsunuz. Bu bakış açısı, bu yetenek daha büyük kapıların önünü açacaktır. Büyük sanatçılar olacaksınız, büyük alanınızda çalışmalar yapacaksınız. Belki uluslararası çapta isimlerinizi duyuracaksınız. Biz de sizler başarılı oldukça gurur duyacağız.
Fakülte Dekanı Profesör Doktor Enderhan Karakoç da öğrencilerin elde ettiği ödül ve başarıların gelecekteki başarıları perçinleyeceğine inandığını ifade etti.
Selçuk Üniversitesi Leyla Nur Çevik, Nur Sultan Ural. Yeşeren Hayaller.
Hepimizi gururlandırdınız, üniversitemizi gururlandırdınız, hocalarımızı gururlandırdınız. O yüzden bu aynı zamanda sizin ailenizi de gururlandıran bir şey. Annenizi, babanızı, yani kardeşlerinizi, onlara örnek oldunuz. Yani bir okulda başarının ne demek olduğunu da anlattınız. İletişim Fakültesi öğrencisi olmayı. O yüzden hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor İlhan Çiftçi, Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat, Genel Sekreter Profesör Doktor Kamil Beşoluk, Dekan Profesör Doktor Enderhan Karakoç, Dekan Yardımcıları Profesör Doktor İmran Aslan ve Doktora Öğretim Üyesi Özlem Özgür öğrencilere teşekkür belgesi takdim etti.